Şimdi size borsada işlem yapmanız için yardımcı olacaklarını söyleyen sözde borsa uzmanlarının yapay zeka ile yapmış oldukları dolandırıcılığı anlatacağım. WhatsApp grubuna dahil olmuş olduğunuz sözde yatırım şirketi olan A L Smart Selection Yatırım Sistemi, kurucusu olduğunu söyleyen Fatih Tetik sizin kazanmanız için sürekli dahil edildiğiniz WhatsApp gruplarında borsa hakkında bilgi veriyor. Vermiş olduğu bilgilerden etkilenip sizin S E I P U L S E adlı platformu indirmenizi ve orada işlem yapmanıza yardımcı olacağını söylüyor. Söylüyor. Uygulamayı indirdikten sonra gruba dahil olup en az beş bin T L yatırmanızı istiyorlar. Bundan sonra film dönüyor. Sözde Hindistan I P O yani Hindistan hisse halka arzlara katılmanız için sizin sistemden I P O otomatik katılım için bildirimi açmanızı istiyorlar. Sözde Hindistan halka arza otomatik olarak paranız aktarılıyor ama ne kadar aktarılması gerektiği hakkında hiçbir bilgi verilmiyor. Paranız yeterli değilse I P O'yu tamamlamak için sizden para talep ediyorlar. Yatırmazsanız paranız I P O'da otomatik olarak kalıyor. Paranın I P O'dan çıkmasını istiyorsunuz. Bu sefer de otomatik I P O kaydı yapıldığında kendilerinin bir şey yapamadığını ve paranın I P O Hindistan halka arzın tahsilinin son gününü bekletiyorlar. Paranızı bu sefer sözde Profesör Fatih Tetik ortak işlem hesabında kazanmanız için yönlendiriyor. Orada sözde güya biraz para kazandıktan sonra para çekmek istiyorsunuz. Film burada tekrar kopuyor. Sözde kazandığınız parayı çekmek istediğinizde çekeceğiniz paranın üzerinde sizden vergi parası ödemenizi istiyorlar. Ben on bin T L çekmek istedim, parayı çekebilmem için vergisinin on iki bin üç yüz otuz T L yatırmam gerektiğini, yatırmazsam bu parayı ödemeyeceklerini ve ödenen paranın da S E I P U L S E ile alakası olmayan C E M E K A Elektronik A Ş gibi şirketler üzerine yatırılması gerektiğini söylediler. Bunu kabul etmeyip vergiyi ben kendim vergi dairesine yatırmak istediğimi söyledim. Bu sefer de daha önce otomatik olan Hindistan I P O kazancı için Hindistan vergi dairesine gidip verginin bir kısmını oraya yatırmam gerektiğini söyleyerek işi çıkmaza soktular. Yani sizin sözde kazandığınız parayı ödememek için bin bir türlü entrikalar çeviriyorlar. Gruba dahil olan kırk beş kişiye bu yaşadıklarımı tek attım ama tek bir refleks olmadı. Yani bu grup kazanma kazanç hepsi yalan dolan yapay zeka ile yapılmış entrika. Sözde müşteri temsilcisi ile görüştüm, savcılığa suç duyurusunda bulunmak istedim. Bu sefer de benim kimlik bilgilerimin kendilerinde olduğunu söyleyip beni terör örgütü ile irtibatlandırabileceklerini ve adıma para çekebileceklerini ima ederek beni tehdit ettiler. En kısa zamanda savcılığa suç duyurusunda bulunacağım.